Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Neredeyiz?
İzmir'in kalbi gıdadayız.
İzmir. <laughs> İzmir'in kalbi Gıda Çarşısı'ndayız arkadaşlar.
Evet.
Ev için alışverişlere devam. Bugün musluk bakacağız. Ara seramiklere bakacağız. Yani bakacağız da bakacağız. Karnımızı doyuracağız, gezeceğiz. Siz de buna eşlik edeceksiniz. Kuzum gözünü açamıyor.
Evet.
<laughs> Bu da esniyor yine. Aşkım hazır mıyız o zaman alışverişe?
Hazırız. Hadi bakalım hem yürüyelim.
Haydi bakalım arkadaşlar. Haydi bismillah. Yürüyerek gezeceğiz bu arada. Koş babanın yanına istersen anneciğim.
Hayır, ben senle.
Benim yanıma mı geleceksin? Tamam. Arkadaşlar İzmirli arkadaşlara da selam olsun bu arada. Gıda çarşısına yakın oturan varsa onlara da ayrıca <laughs> selam olsun. Kanalları takipte mutlaka kalın. Çünkü neden? Gerçekten bu ara ev hazırlıkları hızlandı. Sonra 19-22 Mayıs'ta sürprizimiz var. Bir yerlere gideceğiz. Orada da çok güzel videolar sizi bekliyor olacak değil mi Eflin'cim? Haydi bakalım. Trafik çok yoğun bu arada. Sesimi belki anlamıyor olabilirsiniz. Ha bir de Kwai adreslerimiz. Arkadaşlar Zeybek ailesi ve Tuana Zeybek Kwai'de Kwai uygulamasını indirip bizleri oradan takip edebilirsiniz. Orada da sürekli içerikler üretiyoruz.
Evet.
Haydi bakalım. Bir kahvaltı da yapacağız aslında da bir şeyler arıyoruz şu anda, bir kafe gibi.
Açım ben.
Aynen. <laughs> Şöyle atıştırmalık fırın kafe çıktı.
Annem kafe dedi, fırın kafe.
<laughs>
Anne bak orada da şey var, simit falan var.
Aa, buraya giriyoruz sanırım arkadaşlar. Evet, burada bir şeyler atıştıracağız şimdi. Acıktık çünkü şu anda. Haydi bakalım. Gelelim bakalım neler var.
Ben bunu istiyorum.
İzmir'in meşhur boyozu var.
Ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum.
Tamam anneciğim. Boyozumuz var. Poğaçalarımız var.
Ona boyoz
Ne istiyorsunuz?
Ben bundan.
yumurta güzel oluyor. Bildiği gibi.
Zaten gidiyorum.
Hı hı.
Çikolatalı açmayı
İzmir'in meşhuru.
Hı hı.
istiyordum.
Tamam aşkım, sen çikolatalı açma istiyorsun.
Tamam.
Baba ben çikolatalı açmayı.
Çikolatalaşma bir tane.
Hı hı.
Buradayız.
Burada yeriz.
Bana iki boyoz bir yumurta. Bana. Sonra.
Bir boyoz, bir başka bir şey alabilirsin istersen
Ben...
Bir tane boyoz istiyorum, bir de şundan, şu maydanoz dereotlu şeyden.
anne. Tamam.
Hı.
Ben de ne istiyorum hayatım? Ben de şu boyoz güzel mi?
Sen boyoz ye ya. Yani işte.
Bir tane boyoz olsun. Karışık mı? İçinde ne var?
Sade olur ya.
Sade mi hepsi? Bir tane de şey olsun benim. Normal şu poğaçalar neli?
Anne bana da bir tane boyoz alabilir miyiz?
Hı hı. Evet.
Anne bana da bir tane boyoz.
Sosisli bir tane, kaşarlı olsun pardon. Kaşarlı bir tane olsun. Eflin, onu seninle paylaşalım biz. Boyoz ben belki beğenmeyebilirim. Gerçi çok güzel. Herkes çok seviyor da. Şu alttakiler milföy herhalde değil mi, en alttakiler?
Yok, milföy değil.
Onlar ne?
Onlar da kuru poğaça diyorlar.
Ha, içi boş boyoz gibi. Tamam. Tam bu kadar olsun şimdilik.
Bundan istemiyoruz değil mi?
Ha yok, istemiyoruz. Sadece bunlar olsun.
İçecek bir şey alır mısınız?
İçecek bir şey? Çay sanırım. Çay olabilir.
Ben
Çay içiyorsunuz değil mi?
meyve suyu Miyim?
Tabii ki olabilir. Sen meyve suyu hangisini istiyorsun anneciğim? Tamam.
Ben bir tane
Üç tane çay alalım, bir tane meyve suyu. Hadi gel Eflin'ciğim.
ama şeftali.
Tamam.
Alabilirsin bebeğim sen.
Alabilirsin oradan. Hadi bakalım. Soğuk. Evet, esneyenler kulübü burada mı? Tuana'nın yine esnediğini gördüm arkadaşlar. <laughs>
Eflin meyve suyu kapmışsın.
Ya ben
Evet. 3 tane çay, boyozlar gelsin İzmir'e özel arkadaşlar. Ve sonra da turumuz devam etsin. Ev için alışveriş. Bak yine yakaladım. Yine esniyordu yine.
Ne yapıyor da?
<laughs> Hadi o zaman bekliyoruz.
yine esniyor.
Bakayım.
Evet. <laughs>
Esneklik var mı?
Evet, çaylarımız geldi. Teşekkür ederiz. Evet, herkesin kahvaltısı geldi. Herkese afiyet olsun.
Anne benim çayım yürüyor.
Neyin anne?
Bak çayım yürüyor.
<laughs> Aynen, altı ıslak da o yüzden.
Ben de diyorum ne yiyorsun ya?
<laughs> Şöyle aynen. Arkadaşlar boyozu şimdi bir tadalım. Ne dersiniz? Yani Mehmet amcanız da tuana boyozu çok seviyor. İzmir boyozu meşhur yumurtayla.
Ben daha önce hiç böyle satmadım.
Şimdi biz Eflin'le paylaşacağız boyozumuzu. Tabii yumurtayla bu meşhur. Olmazsa olmaz boyozun yanında yumurta. İzmirliler bilir. Nasıl annem? İyi mi sıcaklığı falan? Eflin'cim sana bir boyoz ikramım olsun, hadi bakalım. Biz ikimiz anne kız paylaşalım seninle. Olur mu anne? Tadına bak bakalım. Beğenirsen isteriz bir daha sana da, olur mu?
Bana boyozu yumurtayı yiyebilirsin.
Aynen. <laughs> Güzel mi annem?
Ben yiyorum.
Beğendin mi?
Güzel.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. <laughs> Arkadaşlar herkes kahvaltısını bitirdi şu anda. Gördüğünüz gibi tabaklar bomboş. Son lokmalar. Aşko.
Çok gözüm kaldı.
Eflin'de son 2 dilimi kaldı. Nasıldı? Güzel miydi?
Çok güzel.
Güzeldi. Bence de çok güzeldi. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar nereye geldik? ECA'ya geldik.
Video çekecek.
<laughs> ECA'dayız şimdi. ECA'dan musluklara bakacağız. Hadi içeriye girelim. Ben size çekim yaparım burada. Anneciğim bağcıkların çözülmüş Tuana.
Ben bağlayamıyorum ki bunun bağcığını zaten.
Bir bağlasana.
Sen bağlayabiliyorsun. Ben bağlayamıyorum. Benim çok yok.
Evet, ECA'dayız. Şimdi musluklara bir bakalım.
Şimdi bak. Burada şeyler var.
Arkadaşlar şu an Eflin'e geziyoruz.
Evet.
Musluk gezmekte her zaman bir kural vardır. Her şeyin kapağını açıp kapatmanız gerekiyor.
<laughs> Dur altında.
Bu bir gelenek, görenek. Kendimi göstereyim.
Evet. Şimdi
<laughs>
Bakalım başka neler var, size birazcık göstereyim. Bakın arkadaşlar, annemler orada bakıyor ama burada ışıklar birazcık titriyor ama bakın burası zaten Ece'nin yeri yani. Öyle diyeyim sizlere. Eflin, favorin hangisi ablacığım?
O benim şey.
Hangisi?
Bu çünkü ciddi ciddi ses çıkarıyor.
Arkadaşlar şu ses için bunu beğendi.
<laughs> Bir şey diyeceğim, bu ne?
Bu ne? Oha. Böyleymiş bak. Böyle açıyorsun, böyle yapıyorsun. Oha arkadaşlar, ne kadar değişik şeyler var. Bu arada size de göstereyim şöyle. Sizin favoriniz hangisi oldu? Yorumlara yazabilirsiniz. Siz en çok hangisini beğendiniz? Bakın. Anne, video çekiyorum.
Tamam tatlım.
Siz ne beğendiniz?
Şöyle karşıyı da göster arkadaşlara. Burada musluklar var zaten.
Bakın arkadaşlar.
Bunlardan seçiyoruz şu an.
Burada şu anda seçiyorlar annemler. Seçtiklerini zaten size söyleriz. Geliyor. Hangisi Eflin? Hepsini denemeyi seçti arkadaşlar.
Bakın bu. Adı bu.
Bakalım hemen. Geliyorum. Aa, bu şey ama. Şey bu. Arkadaşlar dur bir bırak bir. Bu bence mutfak.
Evet bu.
Değil mi baba? Bunlar mutfak. Bunlar mutfak.
Merhaba arkadaşlar. Ben Tuana'nın babası. <laughs>
Oo arkadaşlar. Oo.
Tanışın onunla.
Neyse şimdi böyle geziyoruz. Babam şelale bulmuş. Bu hamam için falan mı acaba?
Bilmiyorum ki.
Ama çok böyle... Aa, gerçekten arkadaşlar bakın şuradan böyle su akıyor ya. Cidden öyle yani. Babamın dediği gibi. Size yine ara ara çekmeye devam edeceğiz. Alışverişlerimizi de göstereceğiz.
Arkadaşlar şimdi nereye geldik? Evet, şimdi yine armatür bakacağız. Lavabo armatürler devam ediyor şu an bakmaya.
Bu gizli musluk olmuyor.
Wow, bu çok iyiymiş. Yani elinle kapatmana gerek bile yok değil mi? Yok. Çok güzelmiş gerçekten. Bu şekilde.
Anahtarı var diyorlar ama.
Şurada. Arkadaşlar şimdi bu farklı bir yere geldik. Başka bir yere geldik.
Buraya daha önce buradan alışveriş yaptım.
Evet, buradan daha önce kapı kollarını falan almıştık biz.
Anne, Evliye'yi de mi buradan aldı baba?
Neyi? Hayır, kapı kollarını almıştık sadece. İşte kapı kollarını Çebi almıştık. Çebi'nin gri antrasit modeliydi. Şu. Çebi'nin bak şuydu bizim. Evet, oydu. Evet, onu almıştık. Fiyatını da bir sorsak ya değişik. Kızlar, kapı tokmakları nasıl?
Bir şey diyeceğim, favorimiz bu Eflin'in.
O mu? Ha, pisi kedi. Hani bakalım. Eflin ikinizin de mi bu?
Arkadaşlar Lavinia'yı o kadar çok özledim ki artık burnu kokumda tutuyor şeyi.
<laughs> Pop.
Ay.
<laughs> Ay böyle sanki kakası burnunda tutuyor diyeceksin zannettim.
Kokusu burnumda tutuyor. Yok ya koku.
<laughs> Arkadaşlar kapı tokmakları bunlar çok interesting. Interesting, interesting dedim. Enteresan yani interesting. Efendim.
Bunlar hep dolar üzerinde.
Aynen.
Şunu.
Aynen. Hadi gel annem şeye bakacağız. Musluk bakacağız. Musluk bataryası için devam ki.
Okay, I am coming.
Arkadaşlar şimdi üst kata çıkıyoruz. Bu vlogu sonuna kadar izleyin. Çünkü dop dolu bir vlog oluyor yine arkadaşlar, inanın.
Aa, bunlara bakmıştık biz ya.
Evet. Hadi bakalım geldik. Yine musluklar.
780 TL.
Burada fiyatları yazıyor üzerinde. Şu çok güzelmiş. Ama bakar mısınız fiyatına?
Ben be. Bu benlik.
4120. Şu da çok güzelmiş. Bu neyin? Kreatif. Krevit. Krevit.
Bak bu anne şelale.
O da iyi. O da mı Krevit? Markası ne onun Tuana?
Bilmiyorum.
Krevit mi dedim. Eflin sen bunu mu beğendin aşkım? Efendim hayatım.
Ha, Kravit markaymış bu.
Evet.
Nasıl ya?
Krevit de bilmiyorum ki aşkım. Şu Krevit mesela şunlar çok şey. Bak boş. Bak. Değil mi çok boş? İçleri dolu değil hani şey malzeme zayıf. Ama kreatif şunlar bence.
Anne sen bunu beğenmiştin sanki. Altın banyomuz için.
Aynen anneciğim.
Ama bunun fiyatı pahalı.
Bronz ama bronz dedim, gold renk.
Bu nasıl açılıyor be?
Şunlar, bunların uzunlarından lazım.
Aa, oha nasıl açıldığına bakalım.
Şu da güzelmiş arkadaşlar.
Anne buna bak. Bu nedir?
O ilginç.
Böyle açılıyormuş.
<laughs> Zaten fiyatına bakar mısın?
Direksiyon. Warning, warning, warning.
8900 lira arkadaşlar bunlar da. Şu çok güzelmiş.
Arkadaşlar ben buraya bir kere geldim. Ben burada ne öttürüyordum?
Eflin gelsene be.
Bir şey yapıyordum.
Bak şu çok güzelmiş. Beyaz vardı bir de, siz beyazı beğenmiştiniz. Ama ben şunu çok beğendim. Şu Franke tam diyecektim ki bu Alman tarzı. Bak Almanların, evet.
Aa, zaten Alman, Franke Alman.
Zaten bu Almanların tarzı biliyor musunuz kızlar?
Çok güzel. Anne neydi o ya?
Çok değişik bir şey.
Nerede öttürüyordum ben onu, burada mı?
Bilmiyorum ki bu da düdük öttürme telaşında.
Hayır, sen Denizli'de oturuyordun. İşte Denizli'de.
Tırrrr diyordu.
Hadi gelin bakalım.
Ha şu benim yani demiş. Bir şuydu. Bir şunu vermiş ama özellikle benim favorim bu.
Şunu da beğenmiştiniz. Evet, bunu çok beğenmiştiniz.
Çok güzel bu arada.
Beyaz krem renk. Franken'in bu çok iyi. Değil mi? Bu çok iyi.
Abla sanırım Denizli'de şey. Hani var ya.
Evet, Denizli'deydi o.
Evet.
Ama yine burada da öttürmüştüm bir kere.
Orada yapıyordu.
Tırrrr diye.
<laughs> Hadi bakalım.
Bu ne anne?
Onlar da lavabo içinde öyle. Süs. Bu lavabolar güzel ama değil mi? Bunlar çok şık.
Bunlar da Franke.
Evet bak şu da çok güzel. Şu da çok güzelmiş.
Şu.
Aynen çok iyiymiş.
Buradan çıkıyoruz çünkü burada aradığımızı bulamadık aslında.
Bak bu mutfak kötü.
ECA düşünüyoruz aslında muslukları da. Bakalım. Şimdi devam ediyoruz İzmir'de gıda çarşısında gezmeye. Bakalım neler bulacağız, neler alacağız ben de bilmiyorum. Bakacağımız bayağı bir şey var ama gidelim bakalım. Nasıl, rahat mısınız Tuana Hanım?
Arkadaşlar kendime yönetmen koltuğu buldum.
Aa, çok rahatmış. Eflin Hanım. Eflin Hanım. Ya bunu var ya terasa alsak.
Beli çok rahat oluyor insan.
Bir şey söyleyeyim mi? Terasa ne kadar güzel olur bu. Bizim terasa.
Set, bu set net değil.
Set o kadarmış. Güzelmiş renk.
Tamam.
Teşekkürler.
Yok şimdi göstereyim. Tamam.
Kızlar sınıfı.
Soralım diyor.
Evet.
7200 lira mı?
Geldik yine mekana. <laughs> Arkadaşlar orada ne yaptık? Masa vardı. Çok güzel. Bayıldık o masaya biz teras için.
Aa, o yönetmen koltuğu dedim.
Evet, 7200 lira olan. Valla onu bilmiyorum. Mehmet amcanızı ikna edersek alır mıyız? Belki alırız ama o kadar çok alışveriş yapıyoruz ki bu aralar. Yani ipin ucu kaçacak diye korkuyoruz. <laughs> İlerleyen zamanda belki alırız.
Ama her şey hani güzel olsun.
Evet ama çok güzel o. Gerçekten o çok hoşumuza gitti. Bu yola bak, bu yolu seviyorum ve bana Çanakkale'yi hatırlatıyor, biliyor musun Tuana? Bu yol bana Çanakkale'yi hatırlatıyor.
Artık burada işimiz bitti.
Evet, bitti sayılır.
Baba! Burada işimiz bitti mi?
Gördüğünüz gibi kalabalık şu anda her yer.
Gıdada. Arkadaşlar şu anda biz arabada oturuyoruz. Yani bizi arabaya bıraktılar annemler. Biraz da duşakabin bakacak. Duşakabin bu duş başlığı falan bakacaklar. <laughs> Fiyat araştırması yapacaklar yani açıkçası. Ve biz de burada arabada kalmak istedik. Büyük ihtimalle işleri yine bir yarım saat sürecektir. Fakat bekleyeceğiz. Çok sıkıldım. Üstelik Lavinia'yı da gerçekten aşırı özledim. Bakalım ne olacak.
Arkadaşlar gıda çarşısından çıktık. Çünkü neden?
Aynen.
Artık kızlar da arabada bırakmıştık. Zaten sizin için çekmişler.
Biraz çekti.
Biraz çekmişler <laughs> arkadaşlar. Yoruldular, sıkıldılar ve biz de işte birkaç yerden bazı fiyatları aldık. Netleştirdik. Sanırım bir 3-5 gün sonra tekrar İzmir'e gelip bunların alımını yapacağız.
Ben gelmem artık.
Sen gelmezsin, biz babanla geliriz tatlım.
Ben evde.
<laughs> Aynen.
Aynen, ben de ablamla.
Zaten okullarınız da var. Hafta içi gelirsek siz gelemezsiniz. Şimdi Kemeraltı'na geldik. İzmir Kemeraltı'ndayız. Burada muhtemel bir günü geçireceğiz.
Evet.
Kızlarla bir gün Kemeraltı günü yapacağız. Onu ayrı bir vlog çekelim size. Çünkü çok da aşırı uzatmak istemiyorum. Şimdi Kemeraltı'ndaki otoparktayız çünkü. Otopark arabayı yerleştiriyor Mehmet amcanız. Gelsin, ondan sonra da sizin için bir Kemeraltı vlog başlatalım. Çünkü Kemeraltı'nda dop dolu bir gün geçireceğiz gibi görünüyor. Saat şu anda 2'ye yaklaştı. 2 gibi.
Ama anne, bütün gün ne yapacağız ki?
Efendim. Nasıl ne yapacağız? Bir şeyler yiyeceğiz, gezeceğiz, tozacağız, bakacağız.
5 saat Kemeraltı.
O zaman kapanışı yapalım mı arkadaşlar? Çünkü Kemeraltı vlog, evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
Kanalı takipte kalın. Kemeraltı vlog devam edecek. Hadi sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Kanaldan ayrılmayın.
Bay bay.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Haydi bakalım.
Biz de asansöre.